Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bir bahçe yetiştir oyununu oynayacağız. Abone olup like atmayı unutmayın. Hadi bakalım, yeni hesabımla bakın bu kadar büyüttüm ve bir milyon liram var.
Ne çıksa iyi
Arkadaşlar. Evet <clears throat> arkadaşlar. Bakın. Burada bunları alıyorum. Bakın yabancı birisi, ben ondan meyve istedim arkadaşlar. O bana mantar verdi. Onu sattım. bir milyon T L etti. Arkadaşlar. O da bu muydu? Yok. Hangisiydi? Bu kişi değildi de. Evet evet bundan istedim. Bana bu bir milyonluk mantardan verdi. Çok iyi birisi. Gidiyorum. E, satacağım. Bartu'nun da bir milyon lirası var. Bakalım bakalım bakalım. Ne var ne var ne var. Oo, kaktüs meyvesi mi? Aldım. Oo, elma. Severiz. Oo, bunu çok severiz. Şu orange'ları bir dikelim. Kaktüs meyvesi var. Birisini şuraya. Kaktüs meyvesi bol, kocaman olduğu için birazcık şöyle şuraya, şuraya, birini de buraya. Dur, şunları bir toplayayım. Benim kokonatım da büyüyor. yetmiş olmuş. Şimdi satıp bir milyon liraya yine kazanacağım. on iki bin ya, çok az yetti bu sefer. Bu sefer az. Bir kere bana şu gelmişti de param yetmemişti. Ama bu hesabım değil o. Başka bir hesabım adı. Yani artık ben bir Brainrot çal yerine artık bir bahçe yetiştir oynamak istiyorum. Hem anneannem de oynuyor arkadaşlar birazcık. Yani bu oyunu seviyor.
Ondan ben birazcık bir Brainrot çal yerine Grow a Garden oynamayı istiyorum. Grow a Garden sevmiyordum. Şimdi Grow a Garden oynuyorum. Bu ne biçim bir şey? Hadi topla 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 topla. Acaba kaç lira edecek bakalım. Başka kokonatım büyüsün. Bir tane daha kokonat ekeceğim. Ve şunu ektim ben arkadaşlar. Bu neyse. yüz elli bin lira verdi bana. yüz elli bin. Ya bambu bir tane alsam mı? Şurada kocaman bambu vardı arkadaş. Onun yanlışlıkla aldım. Bartu inşallah kızmaz. Bakın. Büyük büyük bir tane bambular var. Ama alamayacağım bunlar. Süs. Baksanıza büyük büyük. Kokonatları toplarken çıkacağım şöyle. Şöyle atlayacağım da yetişmedi. Dur şöyle. Şuradan atlasam evet buradan yetişir. Şöyle atlasam buradan çıkıp kokonatları şöyle alacağım işte böyle böyle böyle. Bu arada domuzu da bana Bartu verdi. Çok teşekkür ederim. Domuz çok iyi. Adamdan dinozor kazanacaktım ya. Dinozor iyi de. Ben meyve istedim adamdan, adam bana dinozor verecekti de vermedi. Kaybettim de. Bilmiyorum. Bu elma ağacı. Yeni diktim. Aa şey. Envanterim dolu. Kaç lira? Ya koskocaman şey beş bin lira mı etti? Yemin ediyorum. Oğlum sen daha yeni başladın. Bunu nereden buldun? Grape. Grape. <laughs> Grape'i nereden buldun sen? Aa bu. Robux mu verdi lan bu? Bence Robux verdi. Aha. Lendi. Corn gelmiş. Başka bir şey gelmemiş. Corn gelmiş. Corn gelmiş, başka bir şey gelmemiş. Bugün etkinlik var bu arada. Grow a Garden'da. <clears throat> Etkinliğe gireceğiz. Buralar corn doldu zaten de nereye ekeceğim? Şuraya. Şuraya. Ha. Bunlar ne biliyorsanız bunlar kaktüs meyvesi verecek. Kaktüs yani bunlar. Kaktüs bayağı büyüyor. Onun için iç içe diktim ya. <laughs> Niye iç içe diktim dersiniz bilmiyorum ben de. Hiç sormayın.
Ben bunu like'layayım mı? Yok, likelamayacağım. Sevmedim. Daha bakalım stoklarda başka bir şey var mı? Haydi bakalım. Apple, bambu, coconut. Şu an en fazla aldığım benim bu. beş yüz Robux'luk coconut şey. Bence çok pahalı yani. Robux'a. Bence inanılmaz pahalı. Ya gereksiz derecede pahalı. <clears throat> Elma birazcık hızlı büyüyor ama birazcık da yavaş. Orta gibi. Böyle birisi geldi lan buraya. Dur, ne istiyorsun? Ne istiyorsun? Hiçbir şey. <laughs> Topla topla topla. Bu da mı şey? Evet. Bambu. Bu ne biçim bambu? Ha şey çarpmıyor. Zıpla şuna. Şundan zıpla. Oh be. Bence çok iyi. Bu niye bu kadar büyüdüğünü hiç bilmiyorum. Bak. Bu niye bu kadar büyüdü bilmiyorum. Bu kadar büyüdü bilmiyorum. Neden bir o kadar büyüdü? Domuz kaç yaşında? otuz mu? Domuz sen ne yapıyorsun oralarda geziyorsun? Bakayım. Yaşın kaç senin? yirmi yedi. Dün de yirmi yedi idi o. Bartu'yla oynarken. Kardeşim ben bunu nasıl alacağım? Bu daha büyüyor mu ki? Evet büyüyor bu. Baba ne yapıyor? Al sana strawberry yes. Sana strawberry. Yes strawberry. <laughs> yedi. Kaktüs meyvesi. Satalım bir şunları. What is this mi diyor? <laughs> Yanlışlıkla dedim. beş bin. Stoklar yenilenecek bu arada. Ejder meyvesi ver ya. Ejder meyvesi verse var ya. Uf. Bu arada bunun burada ne yapacağız onu da bilmiyorum.
Who are you? Aç, ne diyorsun aç. Buna bir dakikası kalmış. Kombikson ne? Ya abi bundan hiç stok gelmiyor ki. Buna hiç stok gelmiyor. Buna hiç zaten. Buna sadece konuşuyor. Ne? Bıdı bıdı kes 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 lan. Çık lan. Şöyle ha. Topla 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 topla. Tomate gelmiş. Bambu gelmiş. Alalala başka bir şey gelmemiş. Turalelo turala, kaleo kala, kakto hipopotamo, coco fanto elefanto, bombardino, crocodilo, pinolino, bolobino, ballerina cappuccino, li, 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 la, la, espresso signora. Buralara niye ekemiyorum? Bura bambu yeri oldu ya. Burada corn, corn yeri oldu. Burada blueberry ile şey yeri oldu. Şuraya mı eksem bambuyu? Evet. Bir tanesini de şuraya ektim. Bir tanesini de buraya ektim. Hemen. Şu iki yer yo. Şu bir yer çok iyi olacak. Robux'um olsa hemen şunu alırdım. Bütün bitkileri dik diye. Tam da bütün bitkileri dikmiş. İç içe dikmiş bir de. İç içe. Ben bunlara bu seviyeye gelene kadar akşam olur. Üf, bu ne bu ne? Nevrim döndü be.
Oo. Oo. Kim yaptıysa çok iyi yapmış yani. Ben hemen bunu alırdım. Go al. Robux olunca da bunu alacağım zaten. Bunu ve bunu ve şey alacağım. Ee, premium şey olarak. Hmm. Şuna bir ver bakayım. Yes, bakalım yesin ya birazcık. Bir tık yesin, bir tık yesin, bir tık yesin ya. yetmiş iki coconut. Ya, ya şuna bak. Bu ne? Bu ne? Arkadaşlar, arkadaşlar. Arkadaşlar. Topla topla. Elmam da otuz büyümüş. Ya abi iki bin lira falan veriyor. Bu ne ya? Çok düşük. Yani bir tane çilek kaç lira veriyor? on beş lira veriyormuş. Tabii ki de <laughs> iki bin lirası vermesi normal. Sigma, Sigma boy, Sigma boy, Sigma boy. Gibi burada bir tane büyümüş bir de. Boy, Sigma boy, Sigma boy. Ben burada yatarım aga ya. <laughs> O ne oğlum, o ne? Please meyve diyeceğim, dur bakayım. P L S meyve. Please meyve diyeceğim. Bakalım. Please meyve. Bunu satıp para kazanacağım. <laughs> Arkadaşlar cevap vermedi. Bambu gelmiş bu arada. Bir tane şöyle iki tane aldım. Corn da alıyorum. Domates de aldım. Bambu aldım. Abi buralara dikilmiyor. Ha dikildi. Şöyle satalım. Şimdi bütün meyveleri alıyorum. Şöyle şöyle bütün ağacını alıyorum. Bakalım kaç lira edecek.
Hiç Robux'ta falan almıyorum bakın. Ha, yine gün batımı abi. Gün batımı gün batımı yapılıyor. Ve burada bambu büyüyor. Bir sürü bambu var bakın. Şu bambuyu alıp satıyorum. Gerçekten zarardayım ya. Of. En azından yirmi sekiz bin lira kazandım. Şu bambuların hepsini satsam zaten zengin olurum da satmıyorum işte. Görüntü bozulmasın diye. De artık zenginleştiğim zaman satacağım tabii ki. Mecbur kalacağım yani. Hadi bakalım. Zıpla şunun üstüne. Hadi. Hadi hadi. Kokonat büyüse zaten çok fazla veriyor kokonat. Büyüse kokonat çok iyi olacak da. Büyümüyor ki, inanılmaz yavaş büyüyor. Zaten saat sekizde mi? Yok. altıda mı yedide mi etkinlik var. Semi'nin de saat onda. Şimdi biraz geç yapıyor ya. En azından Grow a Garden birazcık erken yaptığından Grow a Garden'ı oynuyorum. Şöyle yavaş yavaş alalım da bambuları almayalım. O, oyun kasıyor oyun. Sakın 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 sakın. Hayır ya, bambu alıyorum. Ya bambu alıyorum. Bir şey olmaz, öyle geç, içinden geçilsin. Bu karpuzu niye almıyorum? Çünkü o da görüntü için. Lan oğlum sen nesin lan? Please maybe. P L S meyve. Please maybe. Please maybe. Please maybe. Please maybe. Hayır mı diyecek? Ne diyecek onu? Meyve. Hayır. Üf, yirmi bir bin ediyor. yirmi bir bin.
Üf, nasıl hızlanıyorum. Elmam hala büyümedi mi ya? Bakayım. Apple kırk beş. Bu kaktüs yirmi üç. Bu yetmiş üç mü? Lan az önce baktığımda yetmiş beşti bu. Allah Allah. Hayır. Ben bunu almak yasak bundan sonra. Aha yenilendi. Lan çikletara bisikletara şey var. Çikletara bisikletara. Lan bu Steal a Brainrot seviyormuş bu. Niye Grow a Garden'da? Ya güzel bir şey gelmiyor ki ya. Ne gelmiş? Aa bu güzel. Lan aldım bir sürü. Blueberry gerek yok, tamam. Hepsini çiçe dikeceğim lan. Sinir oldum. Yeah. <laughs> Hepsini çiçe diktim. <laughs> Abi hepsini çiçe diktim. Aha. Aa burada. Buradan. Çit. Ya. Ben niye alamıyorum? Ben bunu alacağım. Alınmıyor ki. Avuçlar büyümüş, alıyorum hepsini. Kaç lira gelecek tahmin edin. elli bin lira gelecek böyle yüzde bir milyon. Bence hepsini daha almadık. Aldık mı? Oğlum o kadar az mı? Gerçekten mi? O kadar az mı? Oha, o kadar az mı yani? Yuh. Orada şunlar ne dersiniz? Corn hala büyümemiş. Sen ne yapıyorsun burada domuzcuk? Al sana yemek. Al sana da yemek vereceğim. Da yemek veriliyor, şunlara verelim. Verdim. yetmiş üç hala yetmiş üç. bir milyon liram olsun. Tam tam bir milyon liram olsun. Yeminle videoyu kapatacağım. Tam bir milyon liram olmasını bekliyorum.
Bir iki bambu alıyorum, haberiniz olsun. Bir iki bambu aldım. Blueberry de güzel veriyor. Corn da güzel veriyor. Corn otuz veriyordu herhalde en son. Karpuz mu alsam? Yok. Kar Şunu bambu aldım, dur. Hayır. Hadi tamam. Sel. Hadi bakalım. Hadi bir milyon liram oldu ve kapatıyorum tabii ki. Yeter zaten Bartu'yla oynayacağımız için yeter. Abone olmayı, katılmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay ve görüşürüz. Bu arada oyunda şu an yirmi Nisan. Nedense biz daha şu an ne zamandayız lan? Ekim veya Eylül'deyiz şu an. Eylül'deyiz değil mi lan? Eylül'de mi lan? Evet, Eylül'deyiz. Ama burada yirmi Nisan. Bu ne demek oluyor? Ön, saat önde. Saat önde demektir. Burada şunu da satmak istiyorum. Acaba kaç lira veriyor? Şu strawberry de satmak istiyorum ya. Bunu da satmak istiyorum. Al. Alamıyorum ki. Tövbe estağfurullah. Altına sakla. Baksana bir şey olmuyor çünkü. Ee, beni koruyor dermişim. Lan oğlum sen nesin? Bu ne? Ay, koş koş koş, yağmur yağıyor, kafam ıslandı, kafam kafam. Ne? Ne diyorsun? Ne istiyorsun? Allah ya Rabbi ya. Şu sel. Ya bir.
Sen niye burada duruyorsun ya? Bir dakika. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Görüşmek üzere. Bay bay ve görüşürüz saat. Bu arada beşte o videoyu yine atacağım. Bir tane video atacağım yani saat beşte. Öğlen. Abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay size. Görüşürüz. Bu arada bu adam benden meyve istedi ve verdim. Artık ben de bir yardımsever birisiyim.